Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lost Miner oynuyoruz. Bu kanalımın ilk videosu. Eski kanalım çalındı. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle başlayalım. Tamam, kayıt başlamış. Biz daha bu dünyaya yeni girdik arkadaşlar. Yani hiç oynamadık. Yanımdaki de kardeşim. Onun da bilgisini vereyim yani.
Evet. Hey
Bu ne lan? Halit. Neyse arkadaşlar.
Bak.
Ben şimdi şuradan bir bunu izlemek için hemen bir reklam izleyeceğim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar izleyemiyorum.
Balta ver lan.
Maalesef ki
Lan senin.
kardeşim odadan çıktı.
Yürü git oğlum.
Neyse bir dakika arkadaşlar, ben onu hemen geri getirip gideceğim.
Al işte.
Arkadaşlar Halit'i geri dünyaya aldım. Şimdi hemen odun keserek ömrüm bitti ya. Neyse arkadaşlar, hemen onu da kestim. Fidan da geri dikelim çünkü biz kazdığımızın yerine geri kazdığımızı koyarız. Sonra hemen bir tane çubuk yaptım arkadaşlar. Sonra da balta yaptım. Baltayla ağacı daha kolay kesebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce ömrümüzü alıyordu. Şimdi iki saniyede kesebiliyoruz. Neyse şurada birisi bana vuruyor. Neyse halletmiş o. Hemen arkadaşlar şuradan diğer bir ağacımızı da keselim. Kestik. Şuradan inekleri de öldürelim. Bunlar Halit'in kayıp kardeşleriymiş. Şöyle söyledi kendisi.
Hmm. Benim kayıp kardeşlerim bunlar.
Bak vurma bana.
Öldürme lan onları.
Aşağıda iskelet var arkadaşlar. Neyse abi. Onu öldürürsek bize iskelet verecek. İskeleti de atarsak bir işe yaramıyor.
<laughs> Bize yok, iskelet ölür. İskelet nerede?
Tavuğu da kestik arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi bu enayi versus atıyor. Kafes dövüşü var arkadaşlar.
Allah. <laughs> Tanımıyorum, o indirdi.
Öldüreyim mi lan şimdi? Mal hem kendi öldü hem öldürdü. Neyse biz kemiğimizi alalım.
Kemiği sen mi aldın?
Halit bana vuruyor.
Allah. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Ben şuradan odunlarımızı craftlayalım. Evet.
Onu nasıl yaptın? Ben yapamıyorum onu.
Üstüne tıklayınca oluyor. Neyse arkadaşlar. Kazmamı da yaptım. Eğer arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? Halit cevap ver, kaç like gelsin?
Beş.
beş like gelirse bu içeriğin yeni videosu gelecek arkadaşlar. Eğer oynamamızı istediğiniz oyunlar olursa multiplayer ya da tek oyunculu, onları da yorumlara yazabilirsiniz. Neyse hemen şuradan bir taşlarımızı da kazalım. Hadi Allah belanı versin biraz.
Hmm.
Arkadaşlar burada dondurayım. Ben biraz taş kazıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar biraz daha kazdım.
Atak.
Şimdi gene bir kafes dövüşüne şahit olduk.
Öldür lan şunu.
Bu çok vuruyor bu. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi dört tane taş kazdım.
Bana vuramaz.
Hemen şöyle bir ocak yapalım. Evet başarımımızı da aldık. Bakalım izlenmiyor gene.
Aldım.
Dur lan.
Allah belanı.
Benim yerimi kırmadın değil mi?
Benim yerime
Ben ne yapacaktım? Benim yanımda durdum öyleyse.
bunu buraya koyabiliyormuşuz.
Sen daha hiçbir şey yapmadın oğlum. Biraz bak bak abini görüyor musun?
Bak
Ne? Şunu kırayım da az bekle.
Tamam onu.
<laughs> Şey açacaktım burada. Bu ona.
Lan bende otuz tane tüy var. Çekil.
Dur. Al.
Pişmemiş arkadaşlar. Dolandırdılar beni. Neyse tahtamızı koyalım buraya. O tamam, bu burada böyle dursun. Neyse arkadaşlar, şimdi gidip biraz daha ta- tahta kazıp geliyorum. Arkadaşlar önceki kaydı yanlışlıkla kapattım. Yani bu iki videoyu birleştireceğim. Siz bir şey fark etmeyeceksiniz ama yine de söyleyeyim dedim. Neyse arkadaşlar, kardeşim kapıyı zorluyor. Ben de bu arada bir sürü taş kazdım gördüğünüz gibi on üç tane. Ondan sonra tahta da kazdım böyle. Ondan sonra et de kazdım ama şimdi de odun bitti.
Gel gel bende var.
Odunum var zaten.
<laughs> Niye bitti diyorum.
<laughs> Kardeşim kapıyı kırmaya çalışıyor arkadaşlar.
Olabilir böyle şeyler.
Mal örümcek aşağı gitti. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz videoya. Buradan hemen kılıcı yapalım, şu pis örümceği öldürelim. Bak gel bakayım buraya senin pis çocuk. Evet arkadaşlar öldürdük, çok kolay, ben yenilmezim zaten. Gördüğünüz gibi bir tane etim var. Böyle de eti de alabiliriz. Arkadaşlar böyle de bir köy buldum yani, burada böyle köyler falan var. Ben de böyle buraları böyle yağma edince bunlardan ekmek yapabiliyoruz yani.
Ama su gerek. Şişeyle ya da kovayla.
Onu da yapmaya çalışacağız.
Demir bulmak da çok zor zaten.
Allah belanı.
<clears throat>
Oha bu ne lan, bu ocağı sen mi koydun buraya?
Ya oğlum elleme lan.
Arkadaşlar bu da maden buldum, acaba kim koydu ya?
Ben koydum, elleme lan.
Beleş hemen yan çalalım.
Ya aldı onu.
He aldım. Oğlum oraya nasıl gideceğim ben ya? Neyse bir tane taşımızı harcayacağız.
Anne.
Ananı satayım. Bu ne?
Ben seni duyuyorum, duyuyorum.
Şuradan arkadaşlar biz burada mahsur kaldık.
Allah. Allah.
Bir tane çocuk da bana vurup vurup duruyor.
Ben kalmadım, bekle. Dur. Nerede lan o?
Şöyle arkadaşlar duvarı koruyorum. Gel hadi.
Bak kalmadık bak şimdi.
üç deyince saldıralım. bir, iki, üç.
Gerek yok.
Vur.
Sen niye çok yavaşsın?
Hah, sapladım.
Oku verdi mi?
Yok. Lan vurma vurma.
Oğlum ben koyun kesiyorum, önüme çıkıyorum.
Koyunu ben kestim.
Ben kendime çanta yapacağım ya.
Bana da yap.
Sana yapamıyorum.
Aha arkadaşlar tavşanları falan da öldürüyorum. Burada da vahşet var biraz ama ne yapalım yani. Ün gerek. Ay yün.
Yün yapacağım, dur.
Hayır ya onu demiyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? Şş, hadi baksana lan bir. Hayır değil. Allah kahretsin gitti. Neyse şunu keselim.
Bir.
Halit. Şş.
Hmm.
Bak bu tavşan derisi bir işe yarıyor mu?
Hı? Al al onları.
Tavşan derisi.
Onlardan çanta yapılıyor.
Ha.
Ama bir de şundan gerek. Top gibi olan şey.
İp mi?
Şu şu. İp de gerek, top da gerek.
Neyse ben eve gideyim de bir sandık yapayım.
Gel gel, ben yatak yaptım.
Bana da Üzeyir. Arkadaşlar burada bir tane çocuğu var. Bizim fırınımızı işgal etti. Onu da öldürdüm.
<laughs> Kömürünü ben aldım onun. Kömür çıktı.
Hiç seni. Şurada arkadaşlar.
Ne? Sen sen ne dedin lan?
Hı?
Sen bana ne dedin?
Arkadaşlar level atladım. on iki tane de param var ama arkadaşlar öleceğim şimdi. Neyse arkadaşlar. Şuradan itimizi hemen yersek hiçbir şey de olmaz. Etimi de yedim. Şu iskelet şimdi bana bir atlasa ölürüm.
Sen daha yaylan.
Oha ama. Az daha ölüyordum arkadaşlar bu. Aha bir daha level atladık arkadaşlar. Bu sefer de on iki paramız var. Hmm, bu ne diyor bu? Oha. Lan eşya satabiliyoruz. Ben buna bir eşyayı satayım. Sattım abi. Bu ne? Neyse bir daha bir şey satamayız zaten bunlara. Oo çok pahalı bunlar. on altıya bakalım bizde ne kadar var. Bizde yedi tane var arkadaşlar. Hemen biraz daha gruba mesaj geldi. Biraz daha bir taş kazalım. Ondan sonra buna taşları satalım arkadaşlar. Burada taş yokmuş tabii ki. Neyse buradan kazalım. Bura nere lan? Ananı. Arkadaşlar çok kötü bir yere geldim ben. Neyse buradan da gidelim.
İlahi lan o. Şşş. İlahi o.
İlahi söylüyorum zaten.
Düzgün söylemiyorum işte. Sinek geldi ya. Neyse arkadaşlar, burada da slime'lara falan bulaşmayalım şimdi. Çünkü hiç güçlü değiliz. Çok güçsüzüz.
Oh, amazing. This is amazing.
Hemen de evimize geldik arkadaşlar. Mağaramıza yani.
Mah.
Oo, bitkilerimiz büyümüş. Onları da alırız şimdi. Bakalım.
Takacağım kolu.
Şunları bir çevirelim. Çevirdim. Niye çevrilmedi?
Ben de çevirdim.
Neyse. Yaptık abi. Bunu da ya bunu da buraya ya bunu da buraya koyduk. Bunu da birleştirdik.
Oradan ne?
Bunu da buraya birleştirdik. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu ben bir duvara asayım. Heh. Astık arkadaşlar.
Koy.
Kaç dakika oldu video? Oo, on dakika olmuş.
Oo, on dakika. O, o zaman çok uzatmayak. Biz direkt ev yaptığımızda açılsın.
Neyse arkadaşlar, buraları bölüyorum. Bay bay.
<laughs> Her şeyi birleştirerek yaparım. Bölerek yaparım.
Evet arkadaşlar, kazdık. Şimdi şunu bir atalım, bir gereği yok bize çünkü. Şimdi hemen sandık yapacağım da.
Benim sandığa gerek yok.
Ne yapayım? Neyse arkadaşlar, buradan hasar aldım.
Ya. Oğlum.
Kalp krizi geçiriyordum arkadaşlar. A- abone olursanız geçermiş. Bu bize ıslık çaldı.
Oğlum.
Bize mesaj vermeye çalışıyor arkadaşlar. Yani diyor ki bu kanala abone olun diyor. Bu çok kana çok
Böyle değil miydi lan bu?
nefes alamıyorum. Bakalım sandık nasıl yapılıyormuş. sekiz tane san şeydi.
He, dört çıkmış. Anam. <gasps> Ya.
Yaptık abi. Şimdi bunu bir koyalım buraya. Heh, koydum. Şimdi bunun içine gereksiz değil de böyle bunları bir döşeyelim, koyalım yani.
Of ya. Oğlum çok yanlış yapmışım. Bir tane daha bir şey yün vardı. Ben yün attım. Bana yün gerek şimdi.
<laughs> Arkadaşlar buraya da hemen on tane etimizi koyalım.
Aha tamam tamam.
Az, az önce gördüğünüz o köylü vardı ya arkadaşlar, benden taş alacaktı. Şimdi ben de kazma yapmamışım. Neyse arkadaşlar, ben kazma yaparım. Taş kazma yapacağım.
Tamam.
Ondan da onları satacağım işte.
Hop.
Arkadaşlar karşımda gördüğünüz gibi bir canavar var. Yaratık var. Beni öpmeye, beni yemeye çalışıyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Neyse hemen onu döveceğim de kılıcımı almam gerek. Kılıcımı aldım. Gel bakayım sen şimdi. Allah belanı.
Oğlum gel gel.
Arkadaşlar çok fazla vuruyor. Ben bunu öldüremeyeceğim.
Ne o?
Heh.
Geliyorum.
Öldürdüm arkadaşlar. Bana bir domates verdi. Hemen de domatesi yiyelim. Evet bize bir buçuk can doldurdu.
Aha. Pik.
Ananı. Halt ölüyorum.
Öl geri doğayaz.
Kanlı et yiyorum ya. Canımızı hemen dolduralım. Benim beş param kaldı arkadaşlar. Yani beş paralı bir <laughs> fakirim. Nerede o köylü? Kalmamış ki bizde de bir şey. Neyse ben gideyim de. Maden mi yapsam arkadaşlar diyorum da. <sighs> Bir köylü bir çekil ya.
Benim çantam var. Bak ben yaptım çantayı.
Allah belanı versin senin ya.
Bak hele.
Lan çekil lan. Bak şimdi vuracağım yanlışlıkla.
Bak ben çantayı yaptım, döşedim her şeyi.
Oha bomba satıyor.
Bomba mı? Oha. Kaç lira lan?
yirmi dokuz. Biri de otuz.
Çok ucuz oğlum.
He, çok ucuz.
He? O demir maddeler nereden bulunduğunu sen biliyor musun?
Arkadaşlar bu bize yani diyor ki. Oha. Halit şu mavi meyve var ya, bak şu daire mavi meyveler.
He, o çok doyuruyor, o çok iyi.
Bak onu al. Şu köylü dört tanesine dört lira veriyor.
Hı.
Bunlar ne ya? Ben bombayı ne yapayım?
Ya bu ne oğlum?
Oha arkadaşlar kum alıyor. Bunlar da biraz mal yani. Ben mala da mal derim.
Bakayım nasıl? Az önceki.
Bak şimdi bu mal da arkamdan geliyor arkadaşlar. Ben şimdi buna mal demeyeyim mi yani? Ben mal dersem de şimdi ben suçlu oluyorum. <laughs> Herkes çok üstüme geliyor. Gene birisi odaya girdi arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah.
Neyse arkadaşlar ben buna biraz bir kazık atmak istiyorum yani açıkçası. O yüzden otuz iki tane toplayacağım bunlardan yani bu kumlardan.
Bana inceleme. Nereye gideceğiz? Sağ mı sol mu doğduğumuz yerden?
Bilmiyorum ki.
Ya nasıl bilmiyorum.
Şuraları da kazıyım arkadaşlar.
Sağ dedim hadi.
Şu arkaları. otuz iki tane kum gerekiyor bize. yirmi altı, yirmi yedi.
Heh geldim.
Arkadaşlar bu arada Granny videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara bir yazın. Bu Lost Miner serisinin devam gelmesi için de yorumlara iki yazın. Bayağı bir topladık.
Taş var mı?
Bu muydu? Bu değilmiş. Neyse zaten bayağı kumumuz var. Buna bir hemen bir satalım.
Ya hepsi ne?
Bir daha satalım.
Osman.
Bir daha da satılmıyor. Garip. Buna bakalım bu ne diyor. Bu da çok pahalı diyor her şeye. Bu ne diyor? Bu da lamba lamba satıyor. Biz ne yapalım lambayı?
Vurma oğlum.
Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Bir işe yaradığı yok. Bomba satıyor o da.
Ay.
Lan kim vuruyor lan bana?
<laughs> Ben vurdum ya. <laughs> Hem de iki kere.
Şu makineyi bir almaya çalışacağım da. Alamıyorum bunların yüzünden.
Hangisi?
Şu arkadaki makine var ya, eşya koyuyorsun içine.
Aa bak bu çok iyi ha.
Ne işe yarıyor? Halı lan o.
Halı değil.
Ne? Bir çekil lan şuradan.
Şimdi on liram var. on liramı verip alırsam.
Videoyu izleyemiyorum arkadaşlar. Bu oyun da benim üstüme geliyor yani. Bu.
Gel gel sana yatak vereyim. Gel lan.
Hah kırdım. Şunu. Lan yürü git ya. Hah, neyse para aldık. on üç paramız var arkadaşlar. Hemen bir evet, bak kaç dakika olmuş? Oha on altı dakika olmuş arkadaşlar.
Oo, bunu on altı dakika kim izler?
Neyse ben bölerim buraları.
Zaten izlemiyorlar. Neden çekiyoruz? O.
Arkadaşlar videoyu bitirme kararı aldık.
Ya o.
Bakalım buraya. Bu da çok pahalı arkadaşlar. Biz de kendi ocağımızı yani düzelttirmek için kendimize para veriyoruz.
Aha arkadaşlar.
Öyle de manyak bir dünya. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sandıklarımız falan bu halde. Evimiz de bu şekil ilk bölümde. Sonraki bölümlerde bakalım göreceğiz. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.